Ben e, defalarca bu ruh hastasını şikayet ettiğim halde çete üyelerinden komiserim. Bakın birini daha göstereceğim. Bakın. Ama siz baksana on dakika içinde siz yakalanacaksınız. Aa, komiser geliyor. Çeteler bakın. Görüyorsunuz ama on dakika içinde size baskına gelecekler. Orospu çocukları. Pis çeteler. Sizde ar namus da yok. Bakın. Bakın bakın çete üyelerinden gidenler. on dakika sonra siz yakalanacaksınız. Gece gündüz böyleler. Gece gündüz. Beni taciz edenler ve elini kolunu sallaya sallaya geziyorlar. Katil katil. Beni gece gündüz böyle taciz ettiriyor. Bakın biri daha geliyor. <laughs> Ay yaşlı adamlara bile taciz ettiriyor beni. Ben defalarca şikayet ettiğim halde bu ruh hastası gece gündüz beni böyle taciz ediyor, ettiriyor. Bu Fazıl Berat Tarık ibnesi, gizli ibne neden tutuklanmıyor? Neden? Buyurdum bakın oradalar. Bakın çıkıyorlar. Teker teker kaçıyorlar. Bakın bakın bakın. Yurdun içinde demek ki bunlarla buraya işbirlikçi. Bunları direkt buraya alıyorlar. Şimdi komiser gelecek. Ben böyle tacize uğruyorum. Bakın bakın çete üyeleri çıkmaya başladı. Komiserim çabuk gel buraya çabuk. Çıkıyorlar bunlar işbirlikçi. Bunlar beni taciz ettiriyor. Komiserim çabuk gel. Ben buradayım, kapının önündeyim. Beni bunlara taciz ettiriyor ya. Size yazıklar olsun. Böyle bu çeteleri burada besliyorsunuz ya. Bir de okula alıyorsunuz. Bakın bak beni taciz edenler bunlar. Girip o, o sizi azmettiren de yakalanacaksınız. Siz de yakalanacaksınız. Beni gece gündüz bu çeteleri taciz ettiriyor. Gece gündüz o Fazıl Berat Çalış'ta bir ibne var, gizli ibne. Bakın şu anlamı görüyor musunuz? Bu çetelerden birisi benim çivili sopayla bana saldırdı. Bana geldi kelebek bıçağını çekti. Dedi beni yapacak, ben yapmıyorum dedim. Direkt burada bunlar işbirlikçi. Bakın. Ben sizle görüşeceğim, mahkemede görüşeceğim. Beni çete üyelerine bak burada demek ki buradalarmış. Komiserim gece gündüz beni bunlara taciz ettiriyor. Ben şimdi karakola geliyorum. Komiserim acil bir şekilde gel buraya. Lütfen. Beni bunlara yetiştirme yurdundaki o, o şeylere, çetelere taciz ettiriyor bunlara. Gizli ipne. Ben bugün baskına geleceğim ki buraya. Bakın Fazıl Berat Çalış denilen çete lideri bakın bu yetiştirme yurdundaki kişileri beni taciz ettiriyor. Ben defalarca şikayet ettiğim halde çete üyeleri buraya giriyor. Lütfen adalet istiyorum lütfen.
Bakın. Çeteler çıkmaya başladı. Ama siz yakalanacaksınız. Hepiniz yakalanacaksınız. Komiser geliyor geliyor. Komisere size aldıracağım. Sapıklar. Şimdi komiser geliyor. Ruh hastaları. Gizli ipneler. Bakın. Çete liderleri böyle. Gece gündüz beni böyle taciz ediyor. Ben şimdi karakola gidip şikayet edeceğim sizi. Pis geyler. Gece gündüz beni taciz ettiriyor. Hah.